Ajanları, kriptoları, paralı uşakları bizi birbirimizden ayırmaya çalışıyor. Sakın bu oyunlara gelmeyin. Bunların hepsi bir tezgah. Kimin tezgahı? Gazze'yi bugün kim bombalıyorsa onun tezgahı. Kayseri'deki olayı çıkartan kim? Gazze'yi bombalayan melun Yahudi. Suriye'de bayrağımızı yaktıran, tırlarımızı, tüccarlarımızın tırlarını kurşunlatan kim? Yine aynı. Gazze'yi bombalayan melun Siyonist Yahudi. Askerimize, polisimize kurşun sıktıran, PKK'yı besleyen kim? Gazze'yi bombalayan melun Siyonist. FETÖ'cüleri paraya boğan, güçlendiren kim? Gazze'yi bombalayan Siyonistler. DHKPC'yi besleyen kim? Gazze'yi bombalayan Siyonist Yahudiler. Yani neymiş? İsrail denilen örgüt dünyanın en büyük terör örgütüymüş.